Futbol dünyası farklı teknik direktör profillerine sahne olur. Kimi Jose Mourinho veya Rafa Benitez gibi kupa avcısı modunda çalışır, gelir, kazanır ve gider. Kimi Conte veya Ancelotti gibi büyük bütçelerle zirvede kalır, kimi de Ranieri, Galtier gibi kısıtlı imkanlarla mucize yaratır. Kimileri kaçar, kimisi ise çığır açar. Ancak futbolda asıl devrim kısa vadeli başarılarla değil, uzun soluklu vizyonla gerçekleşir. Bir kulübün kimliğini, oyun felsefesini ve kaderini kökten değiştirmek sabır, bilgi ve süreklilik ister. Bu tür bir dönüşüm tıpkı bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi genellikle minimum 5 yıllık bir süreci kapsar. Öncesi anlık başarılar için yapılan transfer hamleleridir. Biz de bu derin dönüşümü başlatan bir kulüpte milenyum sonrası en az 5 yıl görev yapmış ve sadece kupa kazanmakla kalmayıp kulübün tüm çehresini değiştirmiş teknik direktörleri sizin için mercek altına aldık. Yapay zeka analiziyle bu uzun soluklu serüvene girme cesaretini gösteren ve kulüp tarihini yeniden yazan en iyi 10 teknik direktörü yine sizler için sıralıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Listemize Uzak Doğu'dan adeta bir istikrar abidesiyle başlıyoruz. Güney Kore futbolunun orta sıra ekiplerinden Chonbuk Hyundai Motors'a iki farklı dönemde toplamda 11 yıl liderlik eden Kang Hee Choi. Chonbuk'u sadece zirveye taşımakla kalmadı, kulübün kimliğini baştan yazdı. Onun döneminde kulüp tarihinde ilk kez K1 Ligi ve Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. 11 yıllık başarı serüveninde Chonbuk Hyundai Motors'a toplamda 6 K1 Ligi şampiyonluğu, 1 Kore Kupası ve en önemlisi 2 Asya Şampiyonlar Ligi zaferi yaşatan Kang Hee Choi, Uzak Doğu futbolunda istikrarın, yeniden yapılanmanın ve kalıcı miras bırakmanın bayrak ismi olmayı başarmış ve 62 puanla listemize 10. sıradan giriş yapmıştır. Uzak Doğu'dan sonra rotamızı Orta Amerika'ya, Meksika Ligi'ne çeviriyoruz. Listemizin 9. sırasında 2010'dan 2021'e kadar aralıksız 11 yıl boyunca Tigres'i yöneten Brezilyalı teknik adam Ricardo Ferretti var. Ferretti geldiğinde Tigres şampiyonluk özlemi çeken ortalama bir takımdı. Brezilyalı hoca kulübün 29 yıllık lig şampiyonluğu hasretine son vermekle kalmadı, kulübün zihniyetini tamamen değiştirdi. Ferretti yönetiminde Tigres tarihinde ilk kez Libertadores Kupası ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası finallerine çıktı. Ayrıca kulübün ilk CONCACAF Şampiyonlar Ligi Ferretti ile birlikte geldi. Bu 11 yıllık süreçte toplamda 12 kupa kazanan Ferretti, Tigres'i yerel ve uluslararası seviyede sürekli şampiyonluk yarışına katılan rekabetçi bir takım kimliğine büründürdü. Tigres'te çalıştığı süre boyunca kulübe kazandırdığı kupalar ve yaşattığı kimlik değişimiyle birlikte Ricardo Ferretti listemize 64 puanla 9. sıradan giriş yapıyor arkadaşlar.
Dümenimizi bu kez kadim ve mistik topraklara, Mısır'a, Afrika futbolunun devi Al Ahly'ye çeviriyoruz. 8. sırada 66 puanla kulübü 3 farklı dönemde toplam 8 sezon çalıştıran Portekizli efsane Manuel Jose yer alıyor. Jose 2001'de Al Ahly'ye geldiğinde kulüp uluslararası arenada bir duraklama yaşıyordu. Portekizli teknik adam ilk sezonunda kulübe tam 14 sezon sonra ilk kez Afrika Şampiyonlar Ligi zaferini tattırdı. Ancak asıl devrim daha sonrasında geldi. Al Ahly 2005-2008 yılları arasında üst üste çıktığı 4 Afrika Şampiyonlar Ligi finalinin 3'ünü kazanarak kıtadaki hegemonyasını ilan etti. Mısır Ligi'ndeki yerel üstünlüğü bir kenara bırakırsak Manuel Jose daha önce Şampiyonlar Ligi kazanmış olan Al Ahly'ye kalıcı bir uluslararası kimlik kazandırdı. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda ilk kez bir Afrika takımına bronz madalya aldırdı. Onun döneminden sonra kulüp 6 kez daha Afrika Şampiyonlar Ligi Kupası'nı müzesine götürdü. Manuel Jose sadece bir takımın değil, tüm bir kıtanın çehresini kalıcı olarak değiştiren isimlerden biridir. Listemizin 7. sırasında Türk futbol severlerin yakından tanıdığı bir isim olan Mircea Lucescu 72 puanla yer alıyor arkadaşlar. 2004 yılında Shakhtar Donetsk'in başına geçen Rumen teknik adam tam 12 yıl süren bu serüvende kulübe bir UEFA Kupası ve 8 Ukrayna Ligi şampiyonluğu da dahil olmak üzere toplamda 22 kupa zaferi yaşattı. Transferden gözlemciliğe, saha içi organizasyonundan kulüp kimliğine kadar her alanda söz sahibi olan Lucescu'nun bu efsanevi yolculuğuna ait tüm detaylara özel videomuzdan ulaşabilirsiniz. Listemizin 6. sırasında Messi ve Maradona gibi yıldızları yetiştiren Arjantin'den River Plate'in simge ismi Marcelo Gallardo 79 puanla yer alıyor. River Plate'te geçirdiği 8 yıllık serüvende kulübü uluslararası alanda yeniden tanımladı. Bu süreçte Güney Amerika'nın en prestijli kupası olan Copa Libertadores iki kez müzesine götürdü ve bir kez de final oynama başarısı elde etti. 2 numaralı kupa olan Copa Sudamericana'da bir şampiyonluk kazanan Gallardo'nun takımı FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda ise bir gümüş ve bir bronz madalya ile kürsüye çıkmış oldu. Modern pres ve hücum futbolunun Güney Amerika'daki bayrak ismi olarak bilinen Gallardo, kulübüne toplamda 14 kupa kazandırarak River Plate'i hem yerel hem de uluslararası platformda saygın ve güçlü bir rekabet yapısına ulaştırdı. Marcelo Gallardo ayrıca listemizdeki aktif olarak aynı takımda görev yapan 3 isimden de birisi olmuştur. Listemizde 5. sırada kulübünü Real Madrid ve Barcelona'nın mali gücüne karşı inatçı, savunma disiplini yüksek ve rekabetten kaçınmayan bir savaşçı kimliğine kavuşturan, takımın dünya futbolundaki yerini kalıcı olarak değiştiren El Cholo lakaplı Diego Simeone yer alıyor. 2011 yılından günümüze teknik direktörlük kariyerine Atletico Madrid'de devam eden ve an itibariyle dünyanın en çok kazanan teknik direktörü olan Simeone, 15 yıl boyunca Atletico Madrid'e iki dünya devinin olduğu La Liga'da 2 şampiyonluk, 2 Avrupa Ligi, 2 UEFA Süper Kupası, 2 Şampiyonlar Ligi finali başta olmak üzere toplamda 8 şampiyonluk kazandırdı.
Fakat Atletico Madrid'e kazandırdığı istikrarın, kurumsal kimliğin ve itibarın da en az müzeye getirdiği kupalar kadar değerli olduğu uluslararası futbol otoritelerince kabul edilen bir gerçektir. Listede en az kupa kazanan teknik direktörlerden birisi olsa da yaşattığı bu kültürel değişimde 85 puan alan Simeone listemizde 5. sıradadır ve hala görev yaptığı da hesaba katılırsa üst sıralara tırmanması işten bile değildir. Listemizin 4. sırasında ışıkları İspanya'nın doğusuna 2003-2008 yılları arasında FC Barcelona'yı çalıştıran Frank Rijkaard'a çeviriyoruz. Hollandalı efsane kulübün krizden çıktığı ve kazanan kimliğini yeniden kazandığı bir dönemin mimarıdır. O sadece kupalar kazandırmadı. Ronaldinho ile futbolu görsel bir şölene dönüştürdü ve en önemlisi dünya futbol tarihinin en büyük iki isminden birisi olarak kabul edilen Lionel Messi'ye ilk kez formayı Frank Rijkaard verdi. Rijkaard'ın Cruyff'un total futbol modelini temel alan oyun felsefesi ve altyapıya verdiği önem daha sonra efsane olacak Pep Guardiola dönemine zemin hazırlamıştır. Barcelona'nın modern çağdaki gerçek kurucusu olarak anılan Rijkaard, Katalan ekibine 2 La Liga ve 1 Şampiyonlar Ligi dahil olmak üzere toplamda 5 kupa kazandırarak kulübün DNA'sının temellerini kalıcı olarak değiştirmiştir. Listede en az kupa kazanan ve 5 yılda en az süreyle görev yapan teknik adam olmasına karşın Katalan devinin dünya futboluna yön veren bir marka olmasındaki ilk adımı atması ona bu sıralamada 86 puan getirmiştir. Kulüplerinin DNA'sını değiştiren teknik direktörleri sıraladığımız bu listede bronz madalya Jürgen Klopp'un. Liverpool'da geçirdiği 9 sezon boyunca geliştirdiği ve kulübe kanıksattığı Gegenpress mantalitesiyle Kırmızıların 30 yıllık Premier Lig hasretine görkemli bir şekilde son vermiştir. Takımı iki kez Şampiyonlar Ligi finali görüp birini kazanarak Avrupa'nın zirvesine taşımıştır. Jürgen Klopp toplamda 8 kupa kazandırdı ki buna FIFA Dünya Kulüpler Şampiyonluğu da dahil. Klopp Liverpool'u sadece bir kupa koleksiyoncusuna da çevirmedi. Çünkü onun mirası kupaların ötesindeydi. Kurduğu sistem, benzersiz duygusal liderliği, modernize ettiği organizasyon yapısı ve taraftarlarla kurduğu o eşsiz bağ. Klopp, Liverpool'a tarihinin en önemli ve anlamlı dönemlerinden birini yaşattı. Kırmızıları Premier Lig'in ve dünyanın hem en çekinilen hem de en saygın kulüplerinden birisi pozisyonuna kalıcı olarak getiren Kloppo, yapay zekadan bu transformasyonu ve başarıları ile 94 puan almıştır. Listemizde gümüş madalyanın sahibi, dünya futbolunda modernizmin dahisi olarak nitelendirilen, 2016'dan bu yana Manchester City'yi yöneten İspanyol filozof Pep Guardiola. Guardiola, City'nin kimliğini global olarak taklit edilen o eşsiz pozisyon futbolu felsefesi üzerine inşa etti. Bu pahalı ve karşı konulması son derece zor felsefe, Manchester'ın mavi yakasına inanılmaz başarılar getirdi. Kulüp tarihindeki ilk Şampiyonlar Ligi ve ilk FIFA Dünya Kulüpler Kupası zaferi.
4 tanesi Premier Lig'in tarihinde görülmemiş bir dominasyonla üst üste olmak üzere toplamda 6 lig şampiyonluğu ve yine totalde 18 kupa. Ancak bu kupaların yanında bir o kadar önemli olan unsur şu ki Guardiola kulübü itibarı çok da yüksek olmayan, istikrarsız bölgesel bir güç olmaktan çıkarıp dünya futbolunun en dominant ve en saygın kulüplerinden birine dönüştürmüştür. Elde edilen bu kurumsal kimlik ve başarının altında yalnızca ekonomik güç değil, sarsılmaz bir felsefe, istikrar ve inanç yatmaktadır. City ile sözleşmesi devam eden Pep Guardiola'nın 97 puan aldığını ve zirveye 2 puan uzaklıkta olduğunu söylersek 2 sene içinde liderin el değiştireceği kesin gibi görünüyor arkadaşlar. Ve listemizin zirvesinde birinci sırada yine Premier Lig'den ancak bu kez Manchester'ın kırmızı yakasından bir efsane yer alıyor. Sir Alex Ferguson. Ferguson'ın 2000 sonrası Manchester United ile geçirdiği 13 sezon onun 27 yıllık efsanesinin son ve en parlak bölümüdür. Bu bölümde kulübe 7 Premier Lig şampiyonluğu, 1 Şampiyonlar Ligi ve 2 final, 1 FIFA Kulüpler Dünya Kupası da dahil olmak üzere 18 kupa kazandırdı. Dünya futbol kamuoyu tarafından dünyanın en büyük ve etkili spor adamı, aynı zamanda dünyanın en çok kupa kazanan teknik direktörü olarak kabul edilen Ferguson, yaptığı transferler, kurduğu gözlemci ağı, pazarlama gücü, benzersiz otoritesi ve en önemlisi sarsılmaz istikrarı ile 2000 öncesi başarılarını Milenyum'da da sürdürmüştür. İngiltere'de sıradan bir takım alıp dominasyon değil, bir imparatorluk kurdu ve kulübü dünyanın en büyük spor markası haline getirdi. Peki onu listedeki diğer teknik adamlardan ayıran bir diğer unsur nedir? Listedeki diğer teknik direktörlerin takımları kendilerinden sonra da rekabetçi kalmayı başarabilmiştir. Ancak Manchester United, Sir Alex Ferguson'ın 2013'teki ayrılışıyla derin bir fetret devrine girdi. Kulübün hocanın büyük mirasını 3-5 sene içerisinde tüketip devamını getirememesiyle birlikte futbol imparatorluğunu derebeyliğine çevirmesi bu dönüşümün ne kadar tek kişilik bir vizyonla inşa edildiğinin en güçlü kanıtıdır. Evet arkadaşlar, listemizde gördüğünüz üzere Conte, Allegri, Mourinho, Ancelotti, Fatih Terim, Ranieri veya Jorge Jesus gibi 2000 sonrası futbol tarihine geçmiş birçok büyük teknik direktör yer almadı. Tekrar vurgulamak gerekirse bunun temelinde listemizi oluştururken belirlediğimiz 3 ana kriter yer alıyor. İlki yalnızca 2000 sonrası dönem esas alınmıştır. İkinci olarak bir kulübün dinamiklerini kökten değiştirmek, kurumsal kimlik kazandırmak ve istikrarı sağlamak için gerekli olan bir kulüpte aralıksız en az 5 yıl görev yapma sürekliliği başka bir kıstasımızdı. Bu şartı sağlayamayan hocalar ne yazık ki listeye dahil olamadılar. Teknik direktörün görev yaptığı kulübe yerel kupaların yanında uluslararası bazda da kupalar kazandırmış olması ise son kriterimizdi. Örneğin Jürgen Klopp'un Dortmund ya da Allegri'nin Juventus dönemleri Avrupa Kupası kazanamadıkları için bu listeye girmelerine yardımcı olamamıştır. Elbette bu sıralama kazanılan kupaların zorluğu, görev süresi, ekonomik güç ve kadro kalitesi gibi unsurlara bağlı olarak da kişiden kişiye değişebilir.
Şimdi bu noktada top artık sizde. Eğer bu listeyi ve analizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yorumlara kendi sıralamanızı ve eklemek istediğiniz isimleri yazarak sonraki revizyonlarımız için bize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki içeriğimizde tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın.